İnsanlar kendi başlarına destek çorabını giymek ve çıkartabilir. 2024'ün sonunda itibaren bölgemizde yeni bir çalışma yönetimi uygulayacağız. O tarihten itibaren destek çorabı alan herkes çorapları kendi başına giyecek ve çıkaracak. Bu şekilde öz bakım yeteneğini teşvik ediyoruz. Böylece gerçekten ihtiyaç olan herkese bakmaya devam edebiliriz. Yeni çalışma yönetimi şöyle olacak. Bir aile hekimi veya uzman destek çorabı reçetesi yazar. Gerekirse ev bakım hemşireliği bacakları sargılar. Genellikle destek çoraplarını herhangi bir yardımcı alet olmadan giyip giymeyeceğini iyi tahmin edilebilir. Gerekirse evde bakım hemşireliği bir ergoterapist ile randevu ayarlamasını tavsiye eder. Evde bakım hemşireliği destek çoraplarını giymek ve çıkartmakla başlamaz. Kompresyon terapisti destek çoraplarını ölçer ve müşterinin destek çoraplarını alet kullanmadan giyip giymeyeceğini kontrol eder. Gerekirse bir kayma torbası kullanılır. Bu işe yaramazsa ergoterapist yine de devreye girer. Uygun bir yardımcı alet hakkında tavsiyede bulunur. Ergoterapist motivasyonu yazar ve bu bilgiyle yardımcı alet tedarikçisine gönderir. Tedarikçi siparişini verildiği gün yardımcı aleti doğrudan müşteriye gönderir. Müşteriler destek çoraplarını aletlerle kendilerini böyle yardımcı olurlar. Gerekirse bir bakıcı veya aile arkadaşı tarafından yardım edilebilir. Elbette bu yolculuğun birkaç varyasyonu vardır. Bazen sargılama gerekmez. Bu durumda evde bakım hemşireliği devreye girmez. Çoğu zamanı kayma torbası yeterlidir ve ergoterapist de devreye girmez. Elbette başka nedenlerle bunu kendi başlarına yapamayanlar için buradayız. Gelin birlikte beraber el ele bağımsızlık ve bakımın yürüdüğü bir geleceğe doğru adım atalım. Daha fazla bilgi istiyor musunuz? Web sitemizi ziyaret edin.